Evet, şimdi de Ege bölgesine ait sınıfa giriyoruz. Burada da bizi Çingene kızı karşılıyor.
Hoş geliverdiniz gari.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Ege bölgesinde romanım. <laughs> Oynuyorum.
Neler tanıtıyorsunuz bölgeye ait? Kameraya bakarsan
Ha. Tamam. Manisa bölgemiz var, İzmir bölgemiz var, Soma var, Denizli var. Bunların meşhur yemeklerini tanıtıyoruz. Meşhur kıyafetlerini, <laughs> hangi şeylerini.
bize bir gösteri sunar.
Oynayayım mı? Peki.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Cumhuriyet Lisesi'nin bütün sınıflarında böyle coşkulu anlar yaşanmakta ve her yöre ait sınıfta bir yandan yöresel yiyecekler ve kıyafetler tanıtılırken diğer taraftan da yöresel oyunlar sergileniyor. Karslı öğrenciler de Türkiye'nin bütün yörelerine ait oyunları bu vesileyle öğrenmiş oldular. Bütün yöreleri bir arada bulmuşken Karadeniz bölgesine ait sınıfa da geldik. Tabi burada Karadeniz yöresinin oyunlarına ayak uydurmak oldukça zor. Biz de denedik ama başaramadık. Öğrenciler maşallah başarmışlar yani. Nasıl gidiyor?
E, Nihal Gül.
Neler yapıyorsunuz?
Efendim ne söyleyelim? E, Karadeniz bölgesinin sergisini yapıyoruz. E, bir aydır bunun için uğraşıyoruz. Güzel olduğuna inanıyoruz. E, bir türlü yöresel Karadeniz'le ilgili birçok şey getirdik. Yöresel kıyafetler ve meşhur yemeklerini yaptık. Şehirlerimizle ilgili bir türlü çalışma yaptık.
Oyunu ne kadar zamandır öğreniyorsun?
Efendim?
Karadeniz oyununu
Ee, Karadeniz oyununu arkadaşımızdan öğrendik. Onun sayesinde yaptık oyunu. Öyle.
kolay gelsin.
Ben Sergen Kızıldağ, Cumhuriyet Lisesi'ndeyim. Öncelikle bütün öğretmenlerimize, öğrenci arkadaşlarımıza ve müdürümüz Sait Hoca'ya teşekkür ederiz. Ee, bizlerin bu e, şey yapmamızın amacı e, Türkiye'mizin kültürünü, e, giyinişini, her türlü aktivitesini milletimize aktarmaya, tanıtmaya amaçlıyoruz yani. Amacımız budur.
Evet, e, yaparken gerçekten çok emek verdik. İstediğimiz gibi de oldu. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben de emeği geçen, geçen bütün arkadaşlarıma, bütün öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Onların sayesinde şu an eğleniyoruz. Teşekkür ederim yani.
İç Anadolu bölgesindeyiz ve yanımda görmüş olduğunuz gibi o bölgeye has Nasrettin Hoca, Semazen, Köçek, e, köylü ve şehirli yaşamı anlatan e, yöresel kıyafetler ve yine de arkada da bu yöreye ait yemekler sergileniyor.
Merhaba.
Tanıyalım.
Ee, Adım Vatan, soyadım Şimşek. Ee, Cumhuriyet Lisesi on bir K sınıfı öğrencisiyim.
Evet, bize bir fıkra mı anlatacak?
Na, e, anlatayım. Ee, hangisini anlatayım? Nasrettin Hoca bir gün pazarda ayakkabı satıyormuş. Altı kağıt, altı kağıt diye. Bunu biri de almış. Yolda ginerken rastgele bir yağmur yağmış. Birden bakmış ki altında kağıt. Gitmiş Nasrettin Hoca demiş ki hocam bunun altı kağıt. Nasrettin Hoca demiş ki ben boşuna mı diyorum altı kağıt, altı kağıt diye.
Evet.
Merhaba, ben Kevser Vargün, on bir K sınıfı öğrencisiyim. Ee, Biz beyler ve bayanlar olarak beylerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Beylerimiz kuraklıktan dolayı iş, e, iş görmeye çalışıyorlar. Biz de bayanlar olarak onlara yardım, yardım ediyoruz.
Adem Çınar. Ee, biz yöresel olarak kıyafetlerimizi giydik. Kuraklıktan dolayı pek fazla iş imkanımız olamıyor. Onun için mecburen şehirlere göç oluyor. Onun için köylerimizde pek fazla yerleşim olmuyor. Ee, yöresel olarak kıyafetlerimizi giydik arkadaşlarımız olarak. Ee, o kadar. <laughs>
Merhaba, ben Aslı, on bir K sınıfındayım. Bindallı kıyafeti giydim. Genelde buradaki kızlar, İç Anadolu bölgesindeki kızlar düğünden önce kına gecesinde hep böyle yöresel kıyafetler giyer. Ben de onu canlandırdım. Teşekkür ederim.
Benim adım Ahmet Otan Karadeniz. Ben de İç Anadolu'ya özgü olan köçek dansını sergilemeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla.
Sergile bakalım hemen. Onları da şıkırdatsana. Tamam gel. Valla bunu Facebook'ta paylaşmayın.
Nereden öğrendin sen bunu?
Valla ben bir, bir iki haftadır videolara bakarak öğrenmeye çalıştım. En küçük figürlerine kadar şey yapmaya çalıştım. Artık elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştım valla.
Adım Rabia, soyadım Söğütçü, on bir K sınıfı öğrencisiyim. İç Anadolu bölgesinde e, gelinlerle, e, gelinlere özgü yapılan kına gecesinde ki bindallı kızları yansıtmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar İnşallah iyi olmuştur.
Baba
Zafer Bulak, on bir K öğrencisiyim, e, köyün ağasıyım. Damadım ar- arkanızda. E, köy geçimizi e, geçmeye, geçinmeye çalışıyoruz. Bu sene gelin, gelin <laughs> şurada. Kuraklık bu sene bayağı vurdu bizi. Gördüğünüz gibi sofra bomboş. <laughs> Öyle.
Ağa ayıp olmadı mı yani şimdi?
Ağa gerçek.
Merhaba, ben on bir K sınıfı öğrencisinde Benan Alpata. Biz e, İç Anadolu bölgesinin Kırşehir ilimizin hani köylü kızlarını e, yöresel kıyafetlerini giymeye çalıştık. Hani elimizden geldiği kadar e, yansıttığımızı düşünüyorum. İnşallah güzel olmuştur.
Evet, sen de bak.
Merhaba, ben Tamer Nevoğlu. İç Anadolu'ya, İç Anadolu'ya özgü Konya'ya ait olan Konya'ya ait olan semazenlik geleneğini sürdürmeye çalışıyoruz burada. Bu kadar.
Bir gösteri alalım senden de. Kabloyu ver.
Konuştum gençler.
Uşak şimdi dönüp dönüp. Dur dur. Dur dediğim zaman dur. Dur.
Abi orada bir şey yok ya.
Adım Zeynep, soyadım Karayaka, on bir K sınıfındayım. Ee, Karaman köylü kızlarını temsil ediyorum. Elimize ka- geldiği kadar uğraştık, inşallah olmuştur.
Ee, Ümmü Gülsüm Esenbağ, on bir K sınıfındayım. Ee, İç Anadolu bölgesini temsil ediyorum. Milletvekiliyim. Ee, sorunlarımızla ilgili, hani İç Anadolu'da daha çok e, arpa buğday ekimi olduğu için, yani tarımla ilgilendiğimiz için sulamadan dolayı sorunlarımız falan var. Onları göz önünde bulundurmaya e, şeydi çalıştım. Hani ona yönelik konuşmalar hazırladık. Zaten e, gördüğünüz gibi e, yeşil de ektik. Hani arpayı buğdayı da ektik. Sulamaya çözüm aradık. İşte geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. E, ben de milletvekiliyim. Ee, İç Anadolu bölgesinin sorunlarıyla ilgili, yani öncelik e, İç Anadolu bölgesi. E, tarımla ön plandayız. E, verimin daha fazla olabilmesi için elimizden gelen e, her şeyi yapacağız yani. Söz veriyoruz. İşte gördüğünüz gibi ekimlerimiz oldu zaten.
Bir kız içinde seçmişəm, eşbade olup ben günahımdan geçmişəm. Bir kız içinde seçmişəm, eşbadesini içmişəm. Günahım bir sevme yoktur, ben günahımdan geçmişəm. Yanım eyleyip, tek onu sevdim, yanım yüreğim, çırpınır güzelim. Allah'ım eyleyip, tek onu sevdim. Esrin güzeli kimdi bu güzel? Esrin güzeli yandım ay güzel. Esrin güzeli kimdi bu güzel? Esrin güzeli yandım ay güzel.
Ayağım.
Bir aracıya çıkırı çıkırı zalmıyor, bir verediği mekere mekere kere koyuyor, bir aracıya güçe güçe zalmıyor, bir verediği görme görme koyuyor, bir aracıya güçe güçe zalmıyor, bir verediği görme Kirne haniye.